İyi akşamlar sevgili izleyenler. Gündem Özel programıyla sizlerin karşısındayım. Bugün çok değerli bir konuğum var. Siyaset dünyasında akademik kimliğiyle dikkat çeken Merkez Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Pelin Gündeş Bakır bugün bizlerle birlikte. Bugün hem Türkiye'nin gündemini hem de Merkez Parti'nin vizyonunu konuşacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Valla Urfa'ya geldiğimden beri çok çok ama çok iyiyim.
Evet.
Harika bir şehir, harika insanlar, sıcak, her yerde çok dostane karşılandık.
Evet.
Çok mutluyum doğrusu burada bulunmaktan. Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Yani İstanbul'da böyle bir sürü stres, iş falan vardı.
Evet.
Buraya bir geldim, kara bulutlar dağılır gibi oldu. O kadar yani pozitif etkisi oldu üzerimizde.
Efendim ben şöyle başlamak istiyorum. Yaklaşık 13 yıllık bir siyasi geçmişiniz var.
Evet.
2011-2015 yılları arasında AK Parti Kayseri Milletvekilliği yaptınız.
Evet.
10 aydır da Merkez Partisi Genel Başkanısınız.
Doğru.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ederim efendim. İnsanın tabii kendini anlatması tevazuya aykırı bir şey. Biraz zor bir şey ama kısaca hani beni tanımaları için bahsedeyim.
Evet.
Ben 53 yaşındayım. Evliyim, 3 çocuk annesiyim. 1972 yılında İstanbul'da doğdum. Kendim Kadıköy Anadolu Lisesi'ni bitirdim. Daha sonra inşaat mühendisliği eğitimi aldım İstanbul'da. Bitirdim. İnşaat mühendisi olarak mezun oldum. Sonra İngiltere'de Imperial College'da İnşaat mühendisliği üzerine diploma ve beton yapılar üzerine gene Imperial College Londra Üniversitesi'nden master'ımı tamamladım. 1995 yılında. Gene Türkiye'ye geri döndüm. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapı mühendisliği, deprem mühendisliği üzerine doktoramı tamamladım. Daha sonra 2002 yılında önce öğretim görevlisi oldum İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde. Daha sonra yardımcı doçent oldum. Belçika'ya KU Leuven'a gittim. Orada postdoktora yaptım 3 sene, 2003-2006 yıllar arasında. 2004 yılında da yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde iki dalda deprem mühendisliği ve yapı mühendisliği üzerine doçentliğimi aldım.
2006'da Belçika'dan Türkiye'ye geri döndüm. Orada yaptığım titreşimler üzerine, binalarda hasar tespiti üzerine çalışmalar Belçika'nın TÜBİTAK'ı olan FWO'dan tarafından pek iyi derecesiyle taltif edildi ve finansal olarak desteklendi o projelerimiz.
Evet.
Yapılarda hasar tespiti yapıyorduk. Deprem mühendisliği üzerine, titreşim mühendisliği üzerine. Daha sonra ben 2010 yılında Türkiye'ye döndükten sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde profesörlüğümü aldım. O zaman Türkiye'nin en genç profesörüydüm.
Hı hı.
Yani bilime çok değer verdim. 2005 yılında özgeçmişim Dünyada Kim Kimdir kataloğuna alındı. Marquis Who is Who in the World.
Evet.
O kataloğa alındı. 2009 yılında FABET Bilim İnsanlarına Üstün Başarı Ödülü aldım. 2011 yılında Kayseri Milletvekili seçildim. Ben baba tarafından Memani Badıllı aşiretine mensubum.
Hı hı.
Tabii burada da çok akrabalarımız var. Yani o köyleri gezdik gelişimizde de çok memnun oldum.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Kayseri'de de bir kolu var bu ailelerin tabii ki. Bütün Türkiye'ye yayılmış. Biz Kayseri'deki Memani Badıllılardanız. Babam.
Hı hı.
Kayseri Milletvekilliği yaptım 4 sene. Ondan sonra Avrupa Konseyi'nde de milletvekilliği yaptım 2011-2014 yılları arasında.
Evet.
Avrupa Konseyi'nde Avrupalı Demokratlar Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyeliğine seçildim. O bir liderlik pozisyonu Avrupa siyasetinde.
Hı hı.
Avrupalı Demokratların sözcüsü oldum. Daha sonra da 2015'ten sonra bazı ufak görüş ayrılıklarımız vardı. Ayrıldım ben AK Parti'den.
Evet. Hı hı.
Londra Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. Milletvekilliğim bittikten sonra. Gene Türkiye'de de Bahçeşehir Hukuk Fakültesini bitirdim. Aynı anda 4 yıllık iki fakülteyi bitirmiş oldum.
Evet.
İTÜ'deki profesörlük görevime geri döndüm.
Hı hı.
Aynı zamanda inşaat sektöründe şirketimiz de bulunmaktadır. 27 yaşında bir oğlum var, 3 çocuğum var benim de. En büyüğü 27 yaşında. O benim müdürüm. Onunla birlikte inşaat işleri yapıyoruz.
Hı hı.
Hem İngiltere'de hem Türkiye'de inşaat şirketlerimiz var. Tabii ben açıkçası şöyle bir düşüncede bir insan değilim. Hani ben iyiyim, her şeyim yolunda, bana ne başkasından, böyle bir insan değilim.
Hı hı.
Ben vatandaşlarımızın sorunlarıyla çok üzülüyorum. Yardımcı olmak istiyorum. Ben bir anneyim her şeyden önce. O yüzden Merkez Parti'nin başına geçtim 2024 yılında.
Evet. Evet.
Gene 2024 yılında Avrupa'nın en büyük bilim ödülü var. Birleşik Krallık Yaşam Boyu Başarı Ödülü. Yaptığım bilimsel çalışmalar nedeniyle siyasi bir ödül değil o, o bir akademik ödül. O ödül de bana verildi. Sonra da 2024'te Merkez Parti'nin başına geçmiş olduk. Bugün de Urfa'dayım. Çok sevdiğim bir şehirdeyim.
Peki başkanım, teşekkür ederiz.
Çok güzel insanlarlayım.
Başkanım, şu anda Merkez Partisi Genel Başkanısınız. Bu partiyi kurma amacınız nasıl gelişti?
Tabii.
Biraz hikayesinden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi tabii ben arkadaşlarımla birlikte Halkın sesini çok önem veren bir insanım. Vatandaşlarımızın sorunlarına, özellikle gençlere, artık ben 53 yaşındayım, hani ben kaç yıl yaşayacağım, herkesin bir ömrü var tabii, İnsanoğlu ölümsüz değil.
Evet.
Ama 3 çocuk annesiyim, gençler hepsi benim evladım, ben bir öğretim üyesiyim, hocayım.
Hı hı.
Hani bütün gençler evladım.
Evet.
Onlara bir güzel bir Türkiye bırakmak istiyorum.
Hı hı.
Daha iyisi, yani şimdiye kadar yapılan güzel işleri takdir ediyoruz, alkışlıyoruz. Ama bazı alanlarda da bizim yanımızda çok kıymetli profesörler var.
Evet.
Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden. Hani benim arkadaşlarım var. Çok projeler geliştiriyoruz ülke için. Onları uygularsak Türkiye'nin çok daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Biz kırıcı dökücü muhalefet değiliz. Biraz ayrışıyoruz diğer muhalefet partilerinden. Biz yapıcı muhalefetiz.
Hı hı.
Hani yapılan iyi işleri alkışlarız diyoruz ama bazı alanlarda da bizlerde çok kıymetli bilgi birikimleri var. Yani benim arkadaşlarım da, benim de bir bilgi birikimim tabii oldukça farklı konularda çok derin bilgi sahibi olduk.
Evet.
Hayatımı ilme adamış bir insanım.
Hı hı.
Bunları ülke yönetimine, vatandaşımızın, milletin hizmetine vermek istiyoruz.
Evet.
Bu açıdan yola çıktık. Biz helal kulvarda helal kazançla siyaset yapan bir partiyiz.
Hı hı.
Bizdeki bütün arkadaşlarımızın bir işi var. Yani tek işleri siyaset değil.
Evet.
Bir insanın işi siyaset olamaz. Yani her insanın bir helal kazancı olmalı. Öyle siyasete girmeli diye düşünüyorum. Siyasetten para kazanmak çok çirkin bir şey. Allah bize öyle bir şey nasip etmesin, korusun. Biz siyasete zaten şu anda kendi cebimizden harcıyoruz. Hiçbir yerden yardım almıyoruz.
Hı hı.
Ben emekli maaşımı, milletvekili emekli maaşımın tamamını partiye harcıyorum. Dededen babadan kalma işte birkaç küçük yer var, onların kirasını anneden kalma işte onları da partiye harcıyorum.
Hı hı.
Kesinlikle bir yerden para kabul etmiyoruz. Bizi diğer partilerden ayıran bir noktada bu. Helal kazancımızla siyaset yapıyoruz. Harcamalarımızın tamamı kendi kazançlarımızla. Bizim bütün arkadaşlarımız öyle. Herkes doktoru var, işte mühendisi var. Herkes kendi kazancıyla bir yer tutuyor. Bu şekilde partimiz ilerliyor.
Evet.
Bilime dayalı siyaset yapan bir partiyiz. Bir de bizim şöyle bir farkımız var diğer muhalefet partilerinden. Biz önce insan diyen bir partiyiz.
Evet.
Biz ideoloji partisi değiliz. Bizim merkezdeyiz. Merkez sağda var, merkez solda var. Vatanını seven herkese bizim kapımız açık.
Hı hı.
Önce insan diyoruz çünkü güzel bir söz var. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Evet.
İnsanı en iyi şekilde yaşatırsak zaten devlet de yükselir. Biz insanımızın sorunlarına eğiliyoruz. İdeoloji partisi değiliz. Kürt, Türk, Arap diye ayırmıyoruz vatandaşlarımızı.
Evet.
Bunları zikretmenin çok yanlış olduğunu düşünüyorum ben. İnsan insandır, her yerde insandır. O yüzden biz insanımıza en güzel şekilde hizmet vermenin yollarını arayan bir partiyiz.
Evet. Peki başkanım, Merkez Parti'nin Türkiye'de şu anki yeri nedir? Teşkilatlanmanız ne durumda şu anda?
Evet, ben size de bunu da göstermiş olayım. Merkez Parti çok ilgi gördü.
Hı hı. Evet.
Ben yani şöyle bir şey de var, belki size tuhaf gelecek. Ben ilk kurduğum zaman İstanbul'da büyüyen herkes gibi zannediyordum ki işte birazcık tabii Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da zorlanırız zannediyordum. Öyle bir düşünce vardı.
Evet.
Diğer teşkilatlarımı tamamlarım. En sonunda herhalde Güneydoğu, Doğu Anadolu'da iyi bir çalışma yapmamız lazım diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama bana hayat bir ters köşe yaptı. Hayat bana bir şey öğretti. Ben ilk teşkilatlarımı Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da tamamladım. Allah bana bir ders verdi. Dedi ki bak senin kardeşlerin orada.
Evet.
Tıkır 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 tıkır. Bunu da tabii özellikle teşekkür etmek istiyorum. Benim çok kıymetli dava arkadaşlarım var. Bana yardımcı olan Hacı Bekir Deme Bey, Adem Beşkat Bey, Cihat Kurt Beyler, böyle daha adını sayamayacağım kadar Cihat Kurt Beyler Ağrı'da, Güneydoğu'da Hacı Bekir Deme Bey, Adem Beşkat Bey ve diğer bütün arkadaşlarımız, adını sayamayacağım kadar bize yardım eden arkadaşımız var bu bölgede.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların da sayesinde biz bu bölgede teşkilatlarımızı neredeyse tamamladık. Şimdi size bir harita göstermek istiyorum. Bunu aslında yapmamam lazım ama göstereceğim. Çünkü aile arasındayız burada.
Evet. <laughs>
Aile kanalı gibi diyeyim. Şimdi şu, acaba buraya zoomlayabilir miyiz kamerayı? Yeşil gözüken yerler, yeşil gözüken yerler Türkiye haritasında bizim teşkilatlarımızı tamamladığımız yerler.
Hı hı.
Kırmızı il başkanı bulunmuş, daha teşkilatlar kuruluyor.
Evet.
Öyle yerler. Şimdi gördüğünüz gibi Doğu ve Güneydoğu Anadolu tamamlanmış vaziyettedir. İlk tamamladığımız yer de bizim Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dur.
Doğu ve Güneydoğu.
Sonra Batı'yı da yavaş yavaş tamamladık.
Hı hı. Evet.
Kırmızılar da işte yavaş yavaş Karadeniz'de yavaş yavaş teşkilat buluyoruz. En sağlam teşkilatlarım Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da çok iyi çalışıyorlar. Yani burada biz 3 gündür Urfa'dayız. Çok büyük bir teveccühle karşılandık.
Evet.
Çünkü zaten burada o kadar güzel duyurmuşlar ki partimizi. Kanaat önderlerini gezdik.
Ya esnaflarla iç içe olduğunuz vatandaşlarla bir araya geldiniz.
Çok
Onların talep ve önerilerini dinlediniz.
Evet, esnafı gezdik, kanaat önderlerini gezdik, köylerimize gittik.
Evet. Hı hı.
Köylerimizde tek tek çiftçimizin dertlerini dinledik.
Hı hı.
Yani biz böyle sadece önde gelenlerle değil, hiçbir şeyi olmayan, mülksüz, yoksulluk çeken vatandaşlarımızın da ayağına gittik.
Hı hı. Evet.
Onların da sesine kulak verdik. Biz insan arasında ayrım yapmıyoruz. Benim görüşüme göre insanlar arasında tek ayrım takva iledir.
Peki başkanım şunu sorayım o zaman. Şanlıurfa'ya geldiniz. Toplumsal ve bireysel olarak sorun gördüğünüz neler oldu?
Evet. Şimdi tabii ben köyleri de gezdiğim için daha da gezeceğim çok köyler var.
Evet.
Bazı konulara değinmek isterim. Tabii Şanlıurfa kültürü çok zengin.
Evet.
Yani muazzam.
Gastronomisiyle, kültürüyle, tarihiyle gerçekten ünlü bir şehir. Hı hı.
Muazzam bir şehir. Yani hatta eşim dün bir söz sarf etti. Şanlıurfa şehir değil dedi, ülke dedi.
Evet.
Yani o kadar 3 milyon küsur nüfusuyla burası, çünkü biz tabii yollarda giderken bayağı mesafe kat ediyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Burası ülkeymiş dedi. Hakikaten de öyle.
Bazı konulara ben değinmek istiyorum. Şimdi mesela eksiklik gördüğümüz Bozova'ya giderken yollar, yani asfalt yapılması çok büyük önem arz ediyor. Toz toprak çok oluyor. Oradaki vatandaşlarımız çok kıymetli insanlar. Hani bu çok zor olmasa gerek diye düşünüyorum.
Yani şu anda Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar 13 ilçede sıcak asfalt çalışmalarını sürdürüyor eşit bir şekilde.
Evet. Evet, biraz daha hızlanması lazım çünkü köylerde, yani önemli köylerde hem de nüfusu kalabalık köylerde biraz asfalt bulamadık. Hep böyle tozlu taşlı yollardan gittik.
Hı hı.
Bu konuda bir ihtiyaç var. Hani bunu ben de iletmiş olayım. Biliyorlardır ama bir kez daha dile getirmiş olayım. Bu konu önemli diye düşünüyorum. Tabii çiftçimizin çok önemli sorunları var. Bu sadece yerelde halledilebilecek bir mesele değil. Ankara'da da halledilmesi gereken çok önemli meseleler var. Şimdi öyle bir hale gelmiş ki bazen halktan kopuk masa başı kararlar alınabiliyor. Şöyle ki mesela taban fiyatlar masa başında belirleniyor ama o belirlenen fiyat çiftçinin o üretimi yapmak için harcadığı fiyatın, ücretin, masrafın çok çok altında oluyor.
Evet. Evet. Hı hı.
O zaman ne oluyor? İflaslar başlıyor, çiftçi hazır birikimlerini yiyor.
Yani tarlada 2-3 lira, pazara gelince 10 TL.
Bir de bu aracılar var. Bu aracılar mevzusunu niye hala halledemiyoruz?
Evet.
Niçin bu kadar yani vatandaşımız İstanbul'da, Ankara'da, Şanlıurfa bütün Türkiye'yi besliyor.
Evet.
Ama çiftçi kazanmıyor. Uçta İstanbul, Ankara'da bunları alanlar da pahalı alıyorlar. Demek ki aradakiler bazı aşırı karlar koyuyorlar. Yani bu sorunlara çare bulunması lazım.
Hı hı. Evet.
Mazota muhakkak surette destek vermek lazım. Yani inanın çiftçiye harcayacağı Ankara'nın 1 lira Türkiye Cumhuriyeti'ne 100 lira olarak geri dönecektir. Bu bir masraf değildir. Masraf kısılacaksa başka şeylerden kısılsın.
Evet.
Yani çiftçinin mazotuna verilecek destekten kısılmasın yani. Sonra krediler bunlar çok önemli. Ve sonra karşılıksız hibe de vermek lazım bazen.
Hı hı.
Yani bunlar da çok önemli. Gene Doğu Anadolu'da mesela şap hastalığı var. Burada var mı bilmiyorum ama Doğu Anadolu'da bununla ilgili mücadelede yardım istiyorlar.
Evet.
Bunları da iletmiş olayım. Hazır burada sizin kanalınızla. Gene Güneydoğu'da su konusu bir yaraya, kanayan yara olarak devam etmeye devam ediyor diyeyim.
Evet. Hı hı.
Çünkü şöyle, bazı köylerde gerçekten su problemi var. Su hayattır. Su olmadan tarım olmaz.
Evet.
Çiftçimiz bazen su bulmak için kuyu kazıyor.
Hı hı.
Hemen gelip cezalar kesiliyor. Ya bu cezaları kesmeyelim. Yani çiftçimize yardımcı olalım. Bu cezaları kaldıralım. Çok rica ediyorum ben Ankara'dan olsun.
Evet.
Özellikle Ankara'dan. Yani çiftçimiz zaten üreten insanımız çok Azaldı.
Evet.
Gençler çiftçi olmak istemiyor. Zaten çiftçilerimizin yaş grubu da yükseldi.
Oranı evet.
Lütfen şu cezaları, yani sırf bir su kuyusu açtı diye, ürünlerini sulayacak diye bir ceza kesmeyelim. Gene elektrik olarak cezalar çok kesiliyor. Yani bunlarda da biraz anlayış gösterelim. Biraz zamana yayalım olmazsa borçları, biraz görmezden gelelim. Bunlar çok zor olmasa gerek. Tasarruf yapacaksak başka şeylerden yapalım Ankara'da.
Evet.
Devletin mesela çok israfları var.
Hı hı.
Yok etkinlikler, yok şarkıcılar, yok efendim türkücüler, yok efendim araçlar, konvoy yapmalar, makam araçları, pahalı pahalı devlet daireleri kiralanıyor. Ya bunlardan kısalım, çiftçimize verelim. Çiftçiye verdiğimiz 1 lira bize 100 lira olarak geri dönecektir. Bunun büyük öneme haiz olduğunu ben özellikle ifade etmek istiyorum. Bir de tabii bu ekonomik sorunların sosyal sorunlara dönüşme durumu da oluyor.
Evet.
Çiftçimiz kan ağlıyor. Yani bunu görmeliyiz.
Peki başkanım, siz ekonomi, genç işsizlik ve enflasyon konusunda Merkez Partisi olarak çözüm önerileriniz neler olacaktır? Neler yapacaksınız?
Evet, biz tarıma büyük destekler vereceğiz.
Hı hı.
Yani tarım Türkiye'nin en önemli problemidir diye ben şu anda bakıyorum.
Evet.
Yani dışarıdan ithal edenler kazanmasın. Evet, birilerini rahatsız edeceğiz. Dışarıdan ithalat yapanlar Türkiye üretebiliyorsa aynı şeyi, onları da üretime sevk edeceğiz.
Evet.
Teşvik edeceğiz.
Teşvik edeceğiz.
Teşvikleri arttıracağız.
Hı hı.
Mazota destekler vereceğiz.
Evet.
Gübreye, yeme destekler vereceğiz. Bu adam, bir çiftçimiz bir kuyu açtı diye bu kadar ceza falan kesilmeyecek. Cezaların hepsini af getireceğim ben.
Evet.
Hepsini af getireceğim. Ondan sonra bu tabii TİGEM var burada.
Hı hı, evet.
Dünyanın en büyük çiftliği. Yani dünyanın en büyük çiftliği şu anda. Buna da birazcık işçi alımında biraz Ankara'dan destekler olması lazım. Bunun önemine ben çok inanıyorum. Şanlıurfalı gençlerimiz işsiz. Bu işsizlik sorununa devletin çare bulmak bir mükellefiyetidir.
Daha çok tarım işçileri şehir dışına çıkarak iş görüyorlar, para kazanıyorlar.
Evet, tarım işçileri. Ya yok pahasına, yok pahasına.
Evet.
Yani devlet de destek olacak. Yabancı işçi getireceğimize kendi vatandaşlarımıza birazını devlet öder o işçi sigortalarının filan.
Evet. Hı hı.
Birazını, hatta hepsini bazen öderiz.
Yani gerçekten Şanlıurfa için tarım işçisi büyük bir sorun.
Bir destek veririz. Evet, kesinlikle.
Gerçekten çok büyük bir sorun.
TİGEM'e de işçi alacağız. Bir de tabii Güneydoğu Anadolu'da, bilmiyorum halkımız biliyor mu? Çok önemli zenginlikler var, yeraltı zenginlikleri.
Evet.
Dünyadaki borun %73'ü Türkiye'de çıkıyor.
Hı.
Kritik elementleri barındıran madenler var. 32 kritik element var dünyada. Bu cep telefonlarında falan kullanılıyor o elementler.
Evet. Hı hı.
Çok kritik element deniyor onlara.
Evet.
Onların 28'i Türkiye'nin yer altında var.
Hı hı.
Diyarbakır'ın altı toryum dolu.
Evet.
Urfa'nın altı maden dolu ama bu kadar zengin, Anadolu'nun altı altın doluymuş. Bizim yeraltı ve yerüstü kaynaklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız var.
Yani Türkiye olarak gerçekten çok zengin bir ülkeyiz.
Evet, o diyor ki, İTÜ'de profesör kendisi, hocam diyor Anadolu'nun altı altın dolu diyor.
Evet.
Madem Türkiye bu kadar zengin bu kaynaklar bakımından, bizim halkımız neden işsiz yoksul? Yani bu olamaz. Demek ki o madenler yabancı şirketlere gidiyor. Şimdi bizim 3 aşamalı bir maden planımız var. Birinci aşamada bu metal rafinasyon tesislerini devletleştireceğim ben. Sonra da o metalleri ve madenleri çıkaran şirketlerin %51'i devlete ait olacak.
Evet.
Ham madde ihracatını engelleyeceğim. Çünkü ham madde bize lazım.
Evet.
Ama ham maddelerden uç ürünler üretiliyor. Mesela cep telefonu. Bunlar bakın yükte hafif ama pahada çok kıymetli.
Çok. Evet.
O uç ürünleri üreten şirketlere büyük teşvikler vereceğiz. Onları destekleyeceğiz. Ham maddeyi ihracatına engel getireceğim. Ama o ham maddeyi kullanan Türk şirketlerine büyük teşvikler vereceğim.
Evet.
Ve ihracatı var gücümüzle destekleyeceğiz. Teknoloji odaklı bir teknoloji devrimi getirecek Merkez Parti Türkiye'ye.
Hı hı.
Bu sayede Türkiye'nin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını Türkiye'nin lehine kullanarak, Türk milletinin, gençlerin cüzdanına koyarak ben kişi başına düşen gayri safi milli hasılamızı 50 bin dolara, 10 bin dolardan 50 bin dolara çıkaracağımı burada taahhüt ediyorum. Yolsuzluğu durduracağım. Adam kayırmacılığı durduracağım.
Evet.
Herkes liyakatı, çalışması, alın teri ölçüsünde bir yerlere gelecek. Şimdi işe alımlarda onun adamı, yok bunun adamı, şu torpil, bu torpil, gençlerimiz hep işsiz.
Evet.
Buna çok üzülüyorum.
Maalesef.
Bizim şeyimizde, iktidarımızda bu mülakat kalkacaktır. Adaletli, liyakata dayalı, emeğe dayalı, kişilerin başarısına dayalı alımlar yapacağız. Ben torpilin düşmanıyım.
Evet.
Ben Merkez Parti Genel Başkanı olarak gençlerimize söz veriyorum. Ben torpile düşman bir insanım. Ben alın terine inanıyorum.
Evet.
Ben helal kazanca inanıyorum. Bakın birçok muhalefet partisinin lideri kendi işleri yoktur. Tek işleri siyasettir. Bu işten para kazanırlar. Ben öyle değilim. Ben İTÜ'de inşaat mühendisliği profesörüyüm. Kendi inşaat şirketim var. Alın teriyle para kazanan bir insanım.
Hı hı.
Helal kazanıyorum. O helal kazancımda da siyaset yapıyorum. Benim siyaset yapmaya ihtiyacım yok.
Evet.
Ama ne diyorum? Ben her şeyimi bir tarafa bıraktım. Bugün Urfa'dayım. Köy köy 50 derece sıcaklıkta geziyorum. Niye?
Evet.
Çünkü ben Şöyle bir medeniyete inanıyorum. O bizim kendi medeniyetimizdir. Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Tok yatırım. Evet.
Ben de sevgili peygamberimizin bu sözü net bütün kalbimle inanıyorum. O yüzden de yollara düştüm. Ben Anadolu'da karnı aç uyuyan hiçbir çocuk, hiçbir genç, işsiz hiçbir genç bırakmamak üzere yola çıktım. Bizim çok kıymetli profesörlerimiz var. Bu ziraata da teknolojiyi getireceğiz, verimi arttıracağız.
Evet.
Bunun çok teknikleri var, inanın çok teknikleri var. Hiç böyle nadasa bırakmadan her yıl arsalarımızı, tarlalarımızı kullanabileceğiz.
Evet.
Yem destekleri vereceğiz, hayvancılığa çok büyük destekler vereceğiz. Benim zamanımda eğer iktidara gelirsem birincil önceliğim tarım ve hayvancılık. Onda da tabii tarım hayvancılık denince hangi ilimiz akla geliyor?
Şanlıurfa.
Türkiye'yi besleyen Şanlıurfa.
En çok Şanlıurfa.
Benim birinci, evet torpil yapacağım. Kime biliyor musunuz? Şanlıurfa'ya torpil yapacağım ben. Çünkü Şanlıurfa hak ediyor. Şanlıurfa üretiyor çünkü.
Evet.
Ben üretene torpil yapacağım. Çalışana, alın terine, emeğe torpil yapacağım.
Hı hı.
Çalışmayana, yan gelip yatana, oradan komisyonunu alana cezalandıracağım.
Peki başkanım, şunu söylemek istiyorum. Merkez Partisi'nin teşkilat şemasına baktığımızda akademik kadro çokluğu göze çarpıyor.
Evet.
Peki sahada siyaset mutfağı bilen farklı meslek grubu var mı?
Çok var. Bizim şimdi şöyle, bizdeki profesörleri ben öyle kitabi profesör seçmedim. Masa başında adam profesör olmuş. Bize bu lazım değil.
Evet.
Bizdeki profesörlerin, mesela Profesör Doktor Okan Addemir, savunma sanayinde 5-6 çok önemli ihracat yapan, ihracat rekorları kıran, savunma sanayinde üretim yapan şirketi bizzat kendi kurmuş.
Hı hı.
Mesela Profesör Doktor Cem Yalçın Hoca, Boğaziçi Üniversitesi hocasıdır.
Evet.
Kendisi inşaat mühendisliği hocasıdır. Tarımda zeytin çiftlikleri vardır. Ödüllü bir çiftçidir.
Hı hı.
Bizdeki bütün profesörlerin hepsinin bir ayağı endüstride, sanayide, tarımdadır. O yüzden üreticinin ne çektiğini, dertlerini çok iyi biliyorlar.
Evet.
Ben öyle masa başında profesör olan adamı hiç yaklaştırmadım. Öyle adam bize lazım değil. Bir ayağı arazide olan insanları, profesör olabilir ama bir ayağı da halka hizmet noktasında arazide.
Evet.
Proje üretiyor, şirketlerle birlikte çalışıyor, üniversite sanayi işbirliğini gerçekleştirmiş. Çünkü şimdi ben milletvekilliğimde de bunu çok takip ettim. Şöyle söyleyeyim, ben Kayseri milletvekiliyken
Hı hı.
Develi'de bizim Erciyes Üniversitesi'nin Ziraat Fakültesi vardı. Ben hep Develi'ye yatırım yaptım. Niye biliyor musunuz?
Evet.
Develi Ovası'nda tarım yapılıyor.
Hı hı.
Tarım, oranın bir lüks bir caddesi var Kayseri merkezde, Sivas Caddesi. En zenginler orada oturur. İşte dükkanlar, pahalı dükkanlar falan oradadır. Tarım Sivas Caddesi'nde yapılmıyor.
Kayseri'de. Tarım Develi Ovası'nda yapılıyor. İşte hocalar bana isyan ettiler. Biz Sivas Caddesi'nde bir binaya geçmek istiyoruz da işte orada hanımlar alışveriş edecek filan, çocukları işte gezecekler filan.
Evet.
Dedim ki olmaz. Tarım, hayvancılık nerede yapılır? Develi Ovası'nda yapılır. O zaman sizin binanız da orada olacak. Aynı şekilde ben köylere bitişiğine üniversite binaları koyacağım. Bir şeyde takıldı mı çiftçimiz? Mesela bir ilaç, böcek mi dadandı?
Hı hı.
Ben bunu nasıl izale ederim? Hemen oradaki profesöre gidip işin çaresini öğrenecek.
Evet.
Yani bilimi köylümüzün, çiftçimizin ayağına götüreceğim ben.
Hı hı.
Bilime dayalı siyaset derken bunu kastediyorum. Bizim yanımızda sadece akademisyenler yok partide. Aynı zamanda iş adamları var. Aynı zamanda çok kıymetli hukukçular var. Yargıtay emekli hakimleri var. Emekli generaller var. Yani her meslekten mesleğinde zirveye çıkmış insan bizimle birlikte hareket ediyor. O konuda hiçbir kuşkuları, tereddütleri bizim vatandaşlarımızın olmasın. Zaten biz yüreğini vatandaşımıza dönen bir partiyiz Merkez Parti olarak. Sırtını vatandaşa dönen bir parti değiliz. Bu da zaten 3 gündür halkın içindeyim herhalde görülüyor.
Başkanım, evet.
Yanımızda 12 yaşında çocuğumuzla geziyoruz biz karı koca.
Evet. Evet başkanım, programımızın da sonuna doğru geliyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, ben gene birkaç konuda özellikle elektrik sorunuyla ilgili Urfa'nın mesela elektrik kesintileri çok oluyor.
Hı hı. Evet.
Bunun için Ankara'ya sesleniyorum. 10 saat elektrik kesintisi olmamalı. Bu konunun çözümünü değerli bakanlarımızdan bekliyoruz. Bir de Urfa'da fabrikalar kapanıyor.
Evet.
Bunu fark ettim. Yatırımcı artık Mısır'a kaçmaya başlamış. Özellikle tekstilci. Bu bize çok büyük zarar verir. Ankara'nın bu konuya derhal el atması gerekiyor. Ben de bunun takipçisi olmaya çalışacağım. Çünkü fabrika kapanması demek işsizlik demektir Urfa'nın gençleri için. Şunu da söylemek istiyorum. Ben daha evvel söylediğim gibi Memani Badıllı aşiretindenim. O yüzden Urfa'da çok da akrabam var.
Evet.
Urfa'yı kendi memleketim olarak görüyorum. Ve Urfa'nın partisidir Merkez Parti. Onu söylemek istiyorum özellikle. Merkez Parti'nin kalesi Urfa'dır, Şanlıurfa'dır. Çünkü üreten il Şanlıurfa'dır. O yüzden de biz üretime çok büyük değer veren bir parti olduğumuz için, bir de bizzat benim akrabalarım Şanlıurfa'da yaşadığı için, ilk teşkilatımızı da Şanlıurfa'da tamamladığımız için ben Merkez Parti Şanlıurfa'nın partisidir diyorum. Şanlıurfa kalemizdir diyorum. Bütün Şanlıurfalı hemşerilerimi, akrabalarımı Merkez Partimize davet ediyorum. Baş tacıdırlar, başımızın üstünde her zaman yerleri var. Şanlıurfa, seni çok seviyorum. Özellikle turizm yerlerini gezdim.
Evet.
Yani Balıklı Göl olsun, Hazreti İbrahim makamı olsun, bunlardan çok etkilendim. Turizm Bakanı'na da buradan sizin kanalınız aracılığıyla çok teşekkür ediyorum size de bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederiz. Ne demek.
Özellikle sesleniyorum.
Turizm sadece Ege Akdeniz zannediyorlar. Ama Şanlıurfa'da bundan çok daha fazlası var.
Evet.
Çok daha büyük güzellikler var. Kültürün, sanatın, edebiyatın, kadim bir tarihin birleştiği nokta Şanlıurfa'dır. Peygamberler şehridir. İnsanlığın ilk merkezidir. O yüzden özellikle Uzak Doğu'dan, Orta Doğu coğrafyasından, Kuzey Afrika'dan, Avrupa'dan turist getirilmesi noktasında, burayı tanıtılması noktasında Göbekli Tepe yani büyük bir değer bizim için. Turizm Bakanlığı'nın derhal Şanlıurfa'ya el atmasını bekliyorum. Çünkü turizm dumansız, bacasız fabrikadır.
Evet.
İşsiz gençlerimize de çok sayıda iş imkanı turizm sayesinde olacaktır. Hele Şanlıurfa'nın mutfağı da çok çok meşhur. Biz tattık, doyamadık. O yüzden özellikle dün bir tane acı biber yedim. Yani biraz da biberiniz iyiymiş yani, onu söyleyeyim.
Evet, acıdır.
Evet.
Evet.
Ben özellikle bu gastronominin, Şanlıurfa mutfağının, turizminin de Ankara tarafından birazcık ihmal edildiği düşüncesindeyim. Biraz el atılmalı diye Şanlıurfa'nın gastronomisi, mutfağına ve turizmine Ankara'nın çok büyük katkılar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Buradan da duyuru yapıyorum, onlara bir çağrı yapıyorum ve takipçisi olacağız biz Merkez Parti olarak Şanlıurfa turizminin ve Şanlıurfa gastronomisinin tanıtılmasının.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Çok sevdiğimi Şanlıurfa'yı bir daha söylemek istiyorum. Bana çok büyük misafirperverlik gösterdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şanlıurfa, sizi çok seviyorum.
Evet değerli izleyenler, Merkez Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Pelin Gündeş Bakır bugün bizlerle birlikteydi. Türkiye siyasetinin Merkez Parti'nin vizyonunu konuştuk. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.